Herkese merhabalar. Gökkuşağı Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim için bir karıştırma kabının içerisine bir su bardağı ılık süt, kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli milimlik büyük bir su bardağı, bir yemek kaşığı kuru maya ve bir yemek kaşığı şekeri alalım. Sütün içerisindeki maya ve şeker eriyinceye kadar bir miktar karıştıralım. Daha sonra bir adet yumurta ve bir tatlı kaşığı tuzu da ilave edelim ve malzemeler birbirine karışıncaya kadar karıştıralım. Yaklaşık üç su bardağı unu azar azar ilave ederek hamuru yoğurmaya başlayalım ve çok yumuşak, ele yapışan bir hamur elde edelim. Ben ilk olarak iki su bardağı unu ekleyip hamuru toparladıktan sonra son kalan bir su bardağı unu da azar azar ilave ederek hamuru yoğurdum. Hamura üç su bardağı unu ekleyip ele yapışan bir hamur elde ettikten sonra yaklaşık bir yemek kaşığı kadar oda ısısında yumuşamış tereyağını da içine ilave edelim ve hamuru yaklaşık on dakika boyunca yoğuralım. Hamuru ne kadar uzun yoğurursanız hamur işlerinden o kadar iyi sonuçlar alabilirsiniz. Ve ele yapışan bir hamur elde ettikten sonra hamurun üzerini kapatalım ve yaklaşık bir saat kadar hamuru mayalanması için bırakalım. Hamuru pişirirken şeklinin düzgün olabilmesi için bir kalıp hazırlayalım. Bir miktar alüminyum folyoyu kelepçeli kalıbın yan taraflarına saralım. İsterseniz bir tencerenin yan tarafına da sarabilirsiniz. Ve bu şekilde kenarlarına sararak bir kalıp hazırlayalım. Hamuru pişireceğimiz kalıbı hazırladıktan sonra bir tepsinin alt tarafına pişirme kağıdı yerleştirelim ve hazırladığımız kalıbı tepsinin üzerine yerleştirelim. Hamur mayalandıktan sonra elimizi bir miktar yağlayalım, hamurun elimize yapışmaması için ve içerisindeki havayı çıkartalım. Ve tezgahın üzerini de bir miktar yağladıktan sonra hamuru tezgahın üzerine alalım. Hamuru elimizle bir büyük beze yapalım.
Beze yaptığımız hamuru hazırladığımız kalıbın içerisine alalım ve hamurun üzerine elimizle bastırarak şeklini düzeltelim. Ve hamurun üzerini kapatıp yaklaşık bir saat kadar hamuru bu şekilde mayalanması için bırakalım. Hamur mayalandıktan sonra üzerine her tarafına gelecek şekilde süt sürelim. İsteğe bağlı olarak susam, çörek otu serpip yüz seksen derece fırında üzeri kızarıncaya kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Hamburger ekmeği fırından çıktıktan sonra üzerine bir bez örtelim ve yaklaşık on dakika kadar ilk sıcaklığının çıkmasını bekleyelim. Daha sonra kenarındaki alüminyum folyoyu çıkartıp ekmeği ikiye keselim. Hamburger köftesi için bir karıştırma kabının içerisine yaklaşık bir kilo kadar kıyma ve bir miktar tuz, kırmızı biber ve karabiberi içerisine ilave edelim. Kıyma ve baharatlar birbirine iyicene karışıncaya kadar yaklaşık beş dakika kadar yoğuralım. Daha sonra içerisine bir diş rendelenmiş sarımsağı da ilave edelim. Malzemeler birbirine karışıncaya kadar tekrar yoğuralım. Hamburger köftesinin şeklinin düzgün olabilmesi için bir kalıbın alt tarafını ve kenar kısımlarını bir miktar yağlayalım. Daha sonra hazırladığımız köfteyi içerisine alalım ve kalıbın alt tarafına gelecek şekilde elimizle köfteyi yayalım. Elimizle köfteyi kalıbın her tarafına gelecek şekilde yaydıktan sonra iki yüz derece fırında yaklaşık yarım saat kontrollü bir şekilde pişirelim. Servis edeceğimiz bir tabağın içerisine hamburger ekmeğinin alt kısmını yerleştirelim ve üzerine her tarafına gelecek şekilde mayonez sıkalım ve bir kaşık yardımıyla mayonezi ekmeğe dağıtalım.
Mayonezi ekmeğin her tarafına gelecek şekilde dağıttıktan sonra onun üzerine bol miktarda marul yerleştirelim ve marulun üzerine hazırladığımız köfteyi koyalım. Ve köftenin üzerine de isteğe bağlı olarak domates dilimleri, soğan dilimleri yerleştirip hamburger ekmeğinin üst kısmıyla hamburgeri kapatalım. Hamburgeri hazırladıktan sonra sıcakken dilimleyip servis edebilirsiniz. Ekmeğiyle yumuşacık, köftesiyle çok lezzetli, öyle lezzetli bir hamburger oldu ki kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.